Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle bu kanalda söylediğimiz sözler, fikirler ve düşünceler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sadece eğitim amaçlı videolardır. Bu videomuzda ne yapacağız? Bmstl halka arzını inceleyeceğiz arkadaşlar. İşleme başlama tarihi belli oldu. Ondan bahsedeceğiz. Dağıtım sonuçlarını inceleyeceğiz ve şirket hakkında yorum yapacağız. En çok sorulan sorulardan bir tanesi nasıl bir gidişat izler, nasıl bir yol izler, tavan yapar mı gibi sorulara da videonun ilerleyen kısımlarında cevap vermeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, bizim şu şekilde bir Telegram kanalımız mevcut. Linkini yorumlar kısmına koydum. Linke tıklayıp kanala katılabilirsiniz. Bmstl, Kimteks, Consus, Suwen, İmaş Makine'nin bu şekilde derinliğini, alıcı kurum dağılımını bu grupta paylaşacağız. Katılıp siz de paylaşımlardan faydalanabilirsiniz diyelim ve videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kapı haberimize bakalım isterseniz. Baktığımız zaman 25 Nisan'da yayınlanmış BMS Birleşik Metal Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi ana pazar işlem görmeye başlayacağı tarih 27 Nisan 2022, yani çarşamba gününe tekabül etmekte arkadaşlar. Çarşamba günü başlaması iyi midir kötü müdür ondan da bahsedeceğiz. Baktığımız zaman 17,5 TL fiyattan 36 milyon 525 bin TL nominal değerli paylar arkadaşlar. Bu şekilde halka arz edilecek. Koduna baktığımız zaman BMSTL yazdığınız zaman işlem görmeye başladıktan sonra da alabilirsiniz arkadaşlar. Toplamda da 10 milyon 875 bin lot halka arz edildi bildiğiniz gibi. Bir sonraki haberimize geçelim. Yani dağıtım sonuçlarını inceleyelim. Evet arkadaşlar, Bmstl dağıtım sonuçlarını açtık. Baktığımız zaman 21-22 Nisan'da talep toplandı. Bir lot 17,5 TL fiyattan satıldı arkadaşlar. 10 milyon 875 bin lota 27 milyon 473 bin 33 lot talep geldi arkadaşlar. Yaklaşık 2,5 kat fazla talep geldi. Baktığımız zaman yurt içi bireysel yatırımcıdan 208.906 kişi katılmış. Kurumsaldan ise 70 kişi katılmış arkadaşlar. Yurt dışından da 286 kişi katılmış. Toplamda 209.262 katılmış. En son yanlış hatırlamıyorsam lider halka arzında 290.000 katılım olmuştu ve yakın zamandaki en yüksek katılım lider halka arzında olmuştu. Neredeyse bir senedir yazdan beri gerçekleşen en yüksek katılım diyebiliriz. Baktığımız zaman 10.856.565 lot bireysel yatırımcıya, 3602 lot kurumsal yatırımcıya, 14.833 lot ise yurt dışı yatırımcıya dağıtılmış arkadaşlar. Bu şekilde dağıtım sonuçlarını inceleyebiliriz. Bir de şimdi benim hazırladığım tabloya geçelim. Evet arkadaşlar, bu tabloya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, BMSTL videolarının devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda gelsin veya gelmesin şeklinde belirtmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Dediğim gibi Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. İsterseniz katıl butonu ile de üye olabilirsiniz. Katıl butonunun avantajı ne? Katıl butonuna özel her hafta haftalık takip listesi yayınlanacak YouTube'da. Zaten ilk videoyu dün yayınladık. Onu da kanalda görebilirsiniz. Katıl üyelerine özel bir şekilde. Baktığımız zaman halka sonuçları ben daha önce hazırlamıştım bunu. Yaklaşık 200 bin demiştim. 209 bin katılım gelmiş.
Birçok kişi 55 lottan az talep ettiği için katılım biraz daha fazla çıktı arkadaşlar böldüğümüz zaman. İşlem kodu BMSTL. Dediğim gibi bu tabloyu önceden hazırladığım için bunu belli değildi. 27 Nisan olarak güncelleyelim şunu. Belli değil değil. 27 Nisan'da yani çarşamba günü işleme başlayacak. Fiyat 17,5 TL. Büyüklük 190 milyon 312 bin 500 TL. Halka arz iskontosu %20. İskonto ne demek? Ucuzluk demek. Yani şirket %20 ucuz. Buna baktığımız zaman Perşembe günü tavan yaparsa, yani çarşamba ilk günü biliyorsunuz. İlk gün tavan yaparsa ve perşembe günü tavan yaparsa şirket o zaman asıl değerine gelecek demek istemişler. İzahnamesinde %20 iskonto demişler. Şimdi tavan tablosuna bakalım. 55 lot alan bir yatırımcı, yani maksimum 55-56 lot aldı. Ben 55 lottan hesapladım. 962 TL'lik aldım maksimum alan. Böyle bir bakiyemiz olduğu zaman ilk tavanda bakiyemiz 1058 TL olacak. İkinci tavanda 1164 TL. Üçüncü tavanda 1280 TL. Dördüncü tavanda 1408 TL. Beşinci tavanda 1549 TL. Altıncı tavanda ise 1704 TL'lik bir bakiyemiz oluşacak arkadaşlar. Bu artı tavan yazmam hissenin artı tavan gideceği anlamına gelmez. Belki hiç tavan yapmaz. Belki 2-3 tavan yapabilir. Belki artı tavan yapabilir. Ben sadece bu kadar tavan yaparsa kaç TL kazanacağımızı hesapladım. Anlamayan bilmeyen arkadaşlar için. Halka arz gelirlerine baktığımız zaman yeni yatırımların finansman edilmesi %30, işletme sermayesi ihtiyacı %45, finansal borçların azaltılması %25. Bu şekilde bir kullanım gerçekleşecek arkadaşlar. Önemli taahhütlere baktığımız zaman bir yıl boyunca pay satış yapılmayacaktır. Bunu siz yapabilirsiniz. İlk günden, yani çarşamba gününden bile satabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Sadece şirket sahipleri ve pay sahipleri, patronlar satış yapmayacak. Yatırımcının güvenini kazanmak için 6 ay boyunca bedelli sermaye yatırımı yapılmayacaktır. Garanti Yatırım tarafından 30 gün boyunca fiyat istikrarı planlanmaktadır. Planlanmaktadır dediği için yapılabilir, yapılmayabilir, yapılıp yarıda bırakabilir. Buna dikkat etmemiz lazım. Mesela hiç yapılmaz veya 30 gün boyunca yapılabilir veya 3 gün yapılır, 5 gün yapılmaz, bu şekilde diyebiliriz. Şimdi tavan yapar mı yapmaz mı en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Arkadaşlar şu anda çok yorum yapmamız mümkün değil. Zaten bunu Telegram kanalımızdan güncel yorum yapacağız. Telegram kanalımızdan açılmadan önce teorik eşleşmesini falan paylaşırız. O gün piyasanın durumu bizim için çok önemli. Şu anda pek bir sıkıntı yok. Asya borsaları çok -5, -4 düştü bugün. Asya çok düştüğü için biz de açılışta düştük bildiğiniz gibi. Ama Garanti, özellikle Garanti Bankası'nın alım kapı geldi, kapı haberi geldi. O sayede bankalar bir toparlama gerçekleştirdi. Bankalar sayesinde endeksimiz yükseldi, toparladık. Ama çarşamba günü kötü bir haber düşebilir, piyasada olumsuzluk olabilir. Bu da halka arzı etkileyebilir. O yüzden net yorumu şu anda yapamayız. Kaç tavan gideceğine dair benim beklentim şu anda en az 3 tavan gelmesi. Neden 3 tavan? Bayram tatili var biliyorsunuz. Çarşamba, perşembe tavan olabilir. Cuma günü tavan olup bozabilir diye düşünmekteyim ben. Çünkü cuma günü yoğun bir satış baskısı olabilir. Benim temennim düşmemesi ama temenni değil gerçekler çalışıyor bildiğiniz gibi. Dediğim gibi bu video bu şekildeydi. Telegram kanalında anlık bilgilendirmeyi, güncel bilgileri paylaşmaya devam edeceğiz diyelim ve videomuzu bitirelim. Kanalımıza abone olmayı, yorum, beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi günler.